Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on dört Mart Cuma günü açtım fincanınızı bugün. Boğalar açtım. Şöyle bakın, siz de görün. Atın üstünde bir tane yüzük çıkmış. Ya barışıyorsunuz ya da tekrardan e, bir nişan mı takıyorsunuz ya da eşinizle mi bir araya geliyorsunuz? Yüzükle alakalı bir muradınız gerçekleşecek sizin. Sevdiğiniz kişiyle. İki tane göz de sizin üstünüzde. Ne yapacaksınız? Nasıl ilerleyeceksiniz? Neler yapacaksınız? Hane dışından gözler sizin üstünüzde. Gidip gitmemek arasında bir kararsızsınız. Bir bayan yolun ucunda, bir erkek çıkmış yola bakıyor ama e, gidip gitmemek arasında kararsızsınız. Her şeyinizi düzenli, tertipli yapmaya çalışıyorsunuz. İçinize sinmeyen bir şeyleri de çok fazla bulaşmak istemiyorsunuz. Yollarınız açık. Ne zaman birine güvenseniz hep yarı yolda kalıyorsunuz. İş konusunda da, eş konusunda da, sevgili konusunda da. Yani hep yarım kalmaya bıkmışsınız artık. Yani sizin yaptığınız işler de sonuna kadar getirdiğiniz işler, evlilik, aşk konusunda da ömürlük olsun, sonuna kadar olsun istiyorsunuz. Ama hep yarım kalma. Bir hazırlıklar var. Bir hazırlıklar yapıyorsunuz. O kadar bekleyişinizin arkasından muhteşem güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Tadını çıkartacaksınız ailecek. O kadar çektiğinize değecek. Maddi manevi işlerle alakalı. Sizi birileri çok sık boğaz etmiş. Yani para konusunda ya da farklı konularda. Evlenmişsiniz ama çok da mutlu değilsiniz. Varlık içinde evlenmek çok farklı. Bir de işlerin olmadığı zaman, yokluk zamanında evlenmek çok farklı. Hem takı konusunda, düğünde, nikahta hem de geçim konusunda e, çok farklı evlilikler. Pişmanlığınız var. Çok çabuk evlenmişsiniz. Şu an boşanmayı bile düşünüyorsunuz. Bir huzursuzluklar artmış. Tacı alıp birinin kafasına koyuyorsunuz. Ya yönetici olması için ya da artık iş devri gibi bir şey var.
Çok acele ettiğiniz için, bir iş yerini açtığınız için pişmansınız. İşlerin olmadığı zaman da bir iş, iş yeri açmışsınız ama sizden çok şeyler götürmüş, cebinizden çok şeyler götürmüş bu iş yeri. İşlerin olduğu zaman bir iş yeri açacaksınız. Birinizin niyeti var. Sizin bir arkadaşınızın işletmesinin ismini kullanarak mı, isim hakkı alarak mı ilerleteceksiniz işinizi? Ee, şube çoğaltma gibi bir şey olacak. Yani kendi başınıza iş açmayabilirsiniz ya da onun ismini kullanabilirsiniz. Her iki tarafa da yarayacak bir şeyler ama belki bedel de isteyebilir. Bir iş, işbirlikleriniz çok iyi olacak, güzel olacak. İşiniz güzel olduğu sürece yuvanız da süper ve mükemmel olacak. Hiçbir şeyin altında kalmasını sevmiyorsunuz, maddi manevi. Bugün yapamasanız mutlaka kısa bir sürede karşılığını vermek istiyorsunuz her şeyin. Geçmişle yaşamayacaksınız artık. Geçmişte her ne yaşadıysanız yaşadınız. Tartıştınız mı, kavga mı ettiniz ya da aldatıldınız mı? Yani mesajı bile aldatma olarak algılıyorlar bazı kişiler. E, bu aldatma nedeni değil. Bir mesaj çekmek veya bir telefonla görüşmek bu aldatma değil. Bunları da bir kenara atacaksınız. Mutluluğa kapılarınızı aralayacaksınız. Yani geçmişle yaşamayacaksınız. Gelecek sizi daha çok mutlu edecek. Yapılan hatalar olabilir ama önemli olan başa kalkmamaktır. O konuları açmamaktır. Ee, burada çünkü gelecekteki yeni kişiyle tanışsanız bile aynı şeyleri gene yaşayacaksınız. Binde bir tane çok mükemmel dürüst kişiler oluyor. Binde bir tane, yani binde on tane kişi. O kalbindeki dürüstlük, kimseye meyil vermemek önemli. Çok seven kişi zaten kimseye meyil vermez. Hemen böyle Nisan Mayıs ayında bir yeri satacaksınız. dört beş katlı yerden bir daireniz var sizin orada. Onu satacaksınız, müstakil bir yere geçiyorsunuz. İlk hedefiniz bu. Çünkü baya baya sıkılmışsınız. Yani daire size göre değil. Belki de müstakil bir yerde yaşadınız. Daha önce onu unutamadınız. Yani ama bu geçiş olacak oradan. Çok katlı bir yerden müstakil bir yere geçiş olacak.
Saksıda bir şeyler ekip bir, bir, bir şeyler yapıyorsunuz kendinizi oyalamak için. Önünüzde bir dünya saksılar çıkmış. Bu işinizle de bağlantılı olabilir. Her iki işi birden götüren bir erkek yüzü çıktı. Hafta sonları farklı bir kişi, şey farklı bir iş. Hafta içi sanki böyle bir resmi yerde mi çalışıyor? Resmi bir yerde çalışıyor gibi. Hafta içi farklı yerde, hafta sonu farklı yerde gibi. İkinci işi yapıyorlar ve mutlular ikinci işten de. Maliyeti olmayan işler yapıyorsunuz ve mükemmel kazançlarınız da var. Nefes aldığınızın farkına varacaksınız. Beni şu an hiçbir şey mutlu etmez diye düşünüyorsunuz ama çok da mutlu edecek çok şeyler var önünüzdeki günlerde. Eskilerden birileri size geri dönüp gelecek. Geç kalınmış teklif diyelim buna. Direkt ağzındaki baklayı çıkartacak. Size evlendiğiniz kişi hiç iyi gelmemiş. Hep kaybettirmiş. Elinizdeki, avucunuzdaki paraları da hep harcattırmış olmadık yerlere. Tutumlu olacağına sizi sanki bitirmek için gelmiş gibi. Yani malınızın üstüne mal mülk koyacağınıza karşınızdaki kişi olmadık yerlere sürekli para harcamış, sürekli para harcamış, sizi bitirmiş. Şu an para da yok. Çok güveneceğiniz, sırtınızı dayayacağınız para da yok. Şu an tekrardan bir diriliş olacak sizin için. Yükseliş yakalamanız için. Sizi bir yerlere davet edecekler. Görüşmeye gideceksiniz, yemeğe ya da görüşmeye gideceksiniz. Denize sıfır bir yer gözüküyor. Ya burası bir açacağınız mekan ya da tatil için bir yere gideceksiniz. Denize sıfır bir yer. Evet, çocuklarınızla ailenizin evine dönmüşsünüz ama dışlanmışsınız. Sürekli bir atışma var. Yani bir yere sığamamışsınız çocuklarla. Çocuklarla çalışamıyorsunuz. Çocuklara bakmam diyen bir aileniz var. Ya da çalıştıkları için. Çok zor dönemler geçiriyorsunuz. O taraf zaten sahip çıkmamış.
Bu dönemlerde geçecek ama bugünleri hiç unutmayacaksınız. En çaresiz kaldığınız dönemler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.